Evet canlar, ne haber? Nasılsınız? Bugün nohutlu bamya yemeği yapıyoruz. Ben de ilk defa yapıyorum. Deneyeceğim yani. Ne kadar iyi oluyor, ne kadar kötü oluyor ben de bilemiyorum. Hemen şöyle hızlıca soğanlarımızı doğruyoruz. Yani hanım çalıştığı için bu işler bana kalıyor. Bakalım, beğenirseniz iyi olur. Şu tenceremizin içerisine atalım soğanlarımızı. Bir adet de biber. Yalnız bu biber var ya, müthiş acı. Bir taneden bir şey olmaz ya. Buna şimdi biraz yağ koyuyoruz. Sonra hop ocağa. Tabii ki sonra ne yapıyoruz? Biraz karıştırıyoruz. Bunu hafifçe kavuruyoruz. Soğanı ve biberi. Sonra içerine hafifçe bir salça koyacağım, az bir şey. Yani işte internetten hallice yapacağız. Şu nohutlarımı bir çıkartayım. Bu nohutlar daha önce haşlanmış, dolaba konmuştu. Bundan biraz alacağım. Yani aslında ürünlerimiz pişmiş. Sadece suda birazcık kaynadığı zaman tamamdır yani.
Bu nohutun her yemeği mükemmel oluyor. Etli nohut, salata, ne bileyim domatesli böyle menemen gibi yapıyorsun. Çok güzel oluyor. Şimdi bu kalanını hop buzu çözülmeden tekrar aynen dolaba. Hadi bakalım. Şimdi bunu biraz su koyacağım ki rahat çözülsün. Hem de üzerinde buz tadı falan kalırsa en azından o su onu alıyor. Evet, şöyle biraz da dağıtalım. Zaten suyu koyar koymaz çabuk dağılıyor. Biraz suda beklesin. Bu arada ben soğanlarını tekrar bir karıştırayım. Burada da dondurulmuş gene bamyamız var. Hop. Pilav yapıyordum, az daha yakıyordum ha. Ocakta bekliyordu. Burada mutfakta durarak da az daha dibi yanıyor. Şimdi şu bamyalarımızı da bir açalım. Bunu da bir kovaya koyalım ki şöyle bir leğene. Buna da bir su dökelim. Evet. Bunlar da şöyle suyu görünce kendilerini hemen bıraktılar. Bunlar da şöyle hafiften bir sudan geçmiş olsun. Buzları çözülsün. Ya bu bamyaya ben bayılıyorum. Çok lezzetli oluyor. Hele bunların kuruları. Oo. Yemeğe doyamıyorsun.
Pilavınızı göstereyim şöyle. Saralım da bir örtüye demlensin. Ha, pilavın yanında bunu yapmayı düşündüm yani. Nohutlu bamya, başka da aklıma bir şey gelmedi. Bir de salça koyuyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Şöyle bir göstereyim. Evet. Soğanlarımız ne diyorlar? Ölmeye başladı. Ya yemek yapmayı seviyorum aslında ama bazen de canımı sıkıyor. İstemiyorum. Yani yaparsam seviniyorum güzel oldu diye. Ama böyle uğraştırıyor ya beni. Onu sevmiyorum. Ha, buna sıcak su mu koyacaktık, soğuk su mu? Soğuk su koyalım. Yani normal su koyalım. Şey yapsın. Ne derler? Hafif hafif demlenmiş olur hep. Biraz da salça koyuyorsun şöyle. Salçayı şöyle hafif kavuralım ki bunun içinde salça tadı kalmasın. Şimdi nasıl bir şey olacak biliyor musunuz? Ben bunu yaptığımda eğer ki ev ahalisi bunu beğenirse böbürleneceğim. Hava atacağım. Eğer ki beğenmezseler salağa yatacağım, ölü taklidi yapacağım. Ne yapayım?
Ben bu kadarını biliyorum. Yani elimden gelen budur. Ki inanıyorum iyi olur yani. Bu zamana kadar pek de kötü yemeklerim olmadı benim hiç. Gayet elim lezzetlidir yani. Şöyle yakından göstereyim mi? Salçasını da koydum. Çok güzel oldu. Şimdi buna nohutları koyacağım. Bekle burada. Evet. Nohutlarımız da geldi. Nohutlarımızı da koyuyoruz. Şöyle kaldırsam daha rahat göreceksiniz herhalde. Aynen. Evet. Bu nohutları da beraberinde şöyle bir çeviriyorum. Oh mis. Yani bunu artık başka bir şey yapmak gerekmiyor aslında. Yani bunu bile böyle kaşık kaşık ye. Mis gibi. Ama işte içinde teferruat olsun diye oydu buydu katıyoruz. Evet. Bamyamızı da koyduk. Aa. Keşke önce bamyayı biraz pişirseydim değil mi ya? Sonuçta bamya çiğ. Nohut da pişmiş. Şimdi ne olacak? Ben suyu koyduğumda pişmeye başladığında nohutlar daha çabuk pişecek. Bamya çiğ kalacak. Hiç aklıma gelmedi ya. Neyse artık bakacağız. Şöyle bir suyunu da koyayım. Şu demlikte biraz su vardı. Biraz daha koyayım. Şöyle. İnşallah bamya pişer ya. Pişmezse var ya harbi ölü taklidi yapmak zorunda kalacağım. Şu anda iyi gibi. Tuz koymuş muydum ya? Hatırlamıyorum ki. Hemen şöyle bir suyuna bakalım.
Yok. Be. Tuz koymamışım. Biraz tuzunu attık. Şimdi biraz karıştırıyoruz. Kapağı da kapatıyoruz. Nerede bunun kapağı? Aha, kapak yok mu? Aa, evet, ben onun sabah kapağını kullanmıştım ya. Kapak burada. Hemen kapağını da kapatıyoruz. Altını da biraz açıyoruz. Bu kaynıyor. Sonra yemek hazır. İnşallah. Piştikten sonraki süreci de size söylerim. Evet canlar, yemeğimize bir bakalım. Yemeğimiz ne durumda? Oo, çok güzel kaynıyor. Altını biraz kısalım. Bir karıştıralım bakalım. Oo, pişmiş mi? Evet. Bamyalar pişmiş. Artık kapatabiliriz. Yemeğimiz hazır. Yani bunu yeme de yanında at. Yat. Adeta ateş ediyor be. Şuna bakar mısınız? Afiyet olsun. Evet canlar, şu pilavımıza bir bakalım. Oo, mis mis. Ye beni diye bağırıyor adeta be. Güzel de demlenmiş. Üzerini tekrar örtelim ki biraz daha beklesin. Okuldan çocuklar geldi mi yerler.